Skala'dan merhaba. Bugün çok değerli bir projeyi anlatacağız size. İlk kez 2010 yılında Ermenistan Türkiye Gençlik Orkestrası bir araya gelmişti. Ve şimdi 2012 yılında yeniden buluştular. Orkestraya yeni katılan üyeler de var. Ve orkestranın şefi Cem Mansur'la konuşacağız ama önce ben kimim sorumuz geliyor.
25 Haziran 1926 tarihinde üç kardeşin en büyüğü olarak Avusturya'nın Klagenfurt kentinde dünyaya geldim. 1945'te Innsbruck Üniversitesi'nde felsefe öğrenimime başladım. Graz ve Viyana üniversitelerinde felsefe, psikoloji ve Alman filolojisi okudum. Alman dili ve edebiyatıyla ruh bilim dallarını da yan dal olarak seçtim. İlk öyküm Sal ve ilk şiirlerim Viyana'da çeşitli dergilerde yayımlandı. 28 Şubat 1952'de Bir Düş Alışverişi adlı radyo oyunum Viyana Radyosu'nda yayınlandı. 1953-1957 yılları arasında İşiya Adası, Napoli ve Roma'da serbest yazar olarak yaşadım. 1959-1960 yıllarında doçent unvanıyla Frankfurt Üniversitesi'nde şiir konulu dersler verdim. Heidegger'in varoluşçuluk felsefesi üzerine yazdığım tezle doktoramı verdim. İlk şiir kitabım Ertelenmiş Zaman Frankfurt'ta yayımlandı. Büyük Ayinin Çağrısı adlı ikinci şiir kitabımla Bremen kenti Rudolf Alexander Schröder Vakfı yazın ödülünü kazandım. 1964'te ise Georg Büchner ödülünü aldım. 1964'te aralarında Fransa, İngiltere, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de bulunduğu pek çok ülkeye yolculuk ettim. 1965'ten itibaren Roma'da yaşamaya başladım. 1973'te çıktığım Polonya yolculuğunda Auschwitz ve Birkenau toplama kamplarını gördüm. Aynı yıl 17 Ekim'de Roma'daki evimde çıkan yangında hayatımı kaybettim. 30 Yaş, Bir Düş Alışverişi, Dar Zaman, Malina ve Kalp Zamanı gibi eserlerimle 20. yüzyılın en önemli Avusturyalı kadın yazarlarından biri olarak gösteriliyorum.
Sorumuza doğru cevap veren ilk üç kişiye kitap armağanlarımız olacak her zaman olduğu gibi. Ve Cem Mansur'la birlikteyiz. Cem merhaba, nasılsın?
Teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz önce burada bir prova vardı. Ermenistan Türkiye Gençlik Orkestrası 2010 yılında ilk kez bir aradalardı ve şimdi tekrar buluştular. Yeni katılanlar var herhalde. Önce nasıl tekrar bu orkestra bir araya geldi, istersen onu konuşalım.
Aslında 2010'da ilk başladığımızdan itibaren bunun biraz daha sürekli olmasını hepimiz arzu etmiştik. Fakat böyle şeyleri kotarmak, bir araya getirmek her zaman çok kolay olmayabiliyor. Bu sene Kasım ayında Brüksel'de Avrupa Gençlik Orkestraları Federasyonu toplantısındayken Berlin'de benim çok beğendiğim ve iki defa Türkiye Gençlik Filarmoni Orkestrası'na katıldığım Young Euro Classic Festival, müthiş bir festival. Şanghay'dan San Francisco'ya kadar her gün bir gençlik orkestrası dünyanın bir yerinden, inanılmaz bir dinleyici.
Filan ve onun yöneticileri bana ve Ermenistan Devlet Gençlik Orkestrası, onların bir devlet gençlik orkestrası var, bayağı devlet kurumu. Ve ikimize de siz iki defa geldiniz, siz de iki defa geldiniz. Bu defa birlikte bir şey yapmak ister misiniz dediler. Zaten biz birlikte bir şey yapıyorduk dedik. Yani o kurum olarak onlarla değil de fikir olarak tamam dedik, yeniden bir araya gelelim. Ve 2010'da aslında bu projenin mimarlığını üstlenen Anadolu Kültür tekrar hem prodüktörümüz hem işte bütün işi kotaran durumunda buldu kendisini.
Evet.
Eksik olmasınlar. Osman Kavala ile birlikte projeyi oluşturduk, baştan oluşturduk. Aslında bu yıl yapmak istediğimiz provaların Erivan'da olmasıydı. Ve orada bir konser, İstanbul'da bir konser ve Berlin'de Konzerthaus'ta Young Euro Classic Festivali kapsamında bir konser. Fakat şimdi anlatması biraz uzun ve sıkıcı nedenlerden dolayı, daha çok diplomatik ve siyasi nedenlerden dolayı bir resmi bir kurumun böyle bir şeyle Türkiye ile birlikte bir şey yapıyor görünmesi istendi mi, istenmedi mi, yoksa çekinildi mi proje ortaklarımız tarafından onu bilmiyorum. Fakat sonuçta biz bunu yapıyoruz dedik. Ne olursa olsun ve hem geçen defa projeden tanıdığımız arkadaşların bir kısmını davet ederek hem de Ermenistan'da başka kontaklar bularak bağımsız olarak, yani bir devlet kurumu olarak değil şahıs olarak 26 genç müzisyeni davet ederek bize katılmaları için orkestrayı tekrar İstanbul'da oluşturduk ve bir konser burada, bir konser Berlin'de vereceğiz. Fakat ileride evet Ermenistan'da da aslında projeyi gerçekleştirmek çok arzu ettiğim bir şey benim.
Peki diplomatik